Aa, Y bas, Y bas Mazi.
Dans dans dans.
Y bas.
Dans dans dans.
Oy!
Yeah, yeah.
<laughs> Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Valorant'ın son dönemlerde gelmiş olan en güzel setini alacağız. Deneyeceğiz, fiyatımızı vereceğiz ve onun üzerinden bir puanlama yapacağız. En sonda bu seti almaya değer mi değmez mi? Bu konuda size net bir fikir söyleyeceğim ve çok objektif olacağım. Yani kesinlikle iyisini de kötüsünü de söyleyeceğiz. Hazırsak abi Valorant'a geçiyoruz. Yeni setimizi almak için bizim neye ihtiyacımız var? O V P'ye ihtiyacımız var. Şu an on beş bin küsür bir V P yükledim. Neden? Çünkü yeni setin oyun içindeki fiyatı dokuz bin dokuz yüz V P olacak. Vandal'ı bile tek başına iki bin dört yüz yetmiş beş V P ki gerçekten çok tuzlu bir fiyat. Bunları almak için yine de Valorant puanlarına ihtiyacınız olacak ve bu Valorant puanlarında Türkiye'deki sözün gerçek anlamında en ucuz fiyatlarla size sunan Vatan Games üzerinden alabilirsiniz. Dediğim gibi Türkiye'deki en ucuz fiyatlar, bunu temin ediyorum. Kendiniz karşılaştırabilirsiniz. Açıklamadaki benim referans linkime giderek şu an V P'lerinizi hızlı bir şekilde alabilirsiniz. Tıkladığınız anda on saniye içerisinde kodunuz elinize ulaşıyor ve açıklamadaki benim referans linkimle giderseniz de ek indirimler kazanıyorsunuz. Ayrıyetten bana da destek olmuş oluyorsunuz. Şimdi geldik oyunumuza. Bıçağı Y'ye basıyorum. Oğlum çok iyi lan. Bu yeşilin müziği çok güzel bu arada. Çok güzel. Güzel. Şimdi Vandal'ı deneyeceğiz. <laughs> Böyle kafa s**tim ben. <laughs>
Dur bir dakika, burayı koyarım. Bir şey diyeceğim, benim video müzik koymama gerek bile yok.
Öyle ya bu arada Mazi. Iskaladık biraz da.
Herif kendi yapıyor zaten.
Tamam, çok güzel. İlk killimizi aldık Şerif'le.
Oy.
İkinciyi de vurduk. Bayağı iyiyiz, bayağı iyiyiz.
Oo.
Dur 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 dur. Sakin ol, sakin ol. Heyecanlanma. Ne diyorsun ya? İlk elden iyiyiz mi yoksa? Baba iyiyiz mi attı yoksa? Ah lan, çaldılar ismi.
Enti.
Olsun.
Aa, bitiriş bitiriş bitiriş.
Oğlum neler oluyor, neler oluyor? Oğlum çok güzel lan. Abi bir şey diyeceğim. Bıçağın animasyonu çok güzel değil mi lan? Şerif'in çekme animasyonu çok güzel. Şerif'te müziği açamadık ama çekme animasyonu bayağı güzel bu arada. Oy. Oğlum şarkıları inanılmaz iyi ya. Şimdi bakalım B var mı? Yok bu sefer.
Oo.
Hep sağ, hep sağ, hep sağ. Dönüyorum hızlıdan.
Kanka çok güzel.
Ali'ye.
üç tane düşürdük. Oğlum Vandal'ın kill alma sesi.
Oy bitirişe bak.
Oy oy oy. O ne lan?
Oo.
O ne? O ne lan?
<laughs> Dans et.
<laughs> Kanka bunu ilk kez görüyorum. Dans ediyor karakter. <laughs> Oğlum çok iyi lan.
<laughs>
<laughs> Kanka ben bununla milleti tilt edebilirim artık. <laughs> Valorant daha da toksik nasıl olabilirim diye content çıkarıyor.
Ah, not Turkish.
Skin çıkarıyor. Bunlar ne diyor ya? Dur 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 dur.
Turkish, nein,
Bilmiyorum, kayıyı susturdum, anlamıyorum.
Ulti açtım.
nicht Turkish.
Allah! Oğlum bu ne ya? Bu...
Kornayı duyuyorlar mı?
Duyuyor musun korneyi?
Nein, nein.
Uy. Bas bakayım. Yok. Valorant bunu
Aa,
Duymuyor musun?
düzelt.
Duymuyor musun?
Bu olmaz,
ya milleti toksik
Oğlum ne
bunu düzelt.
etmenin <laughs> yolunu buldular deyince.
anlamı kaldı o zaman ya? Abi arkadaşlar biz şunu keşfettik. Bunu yanımızdaki kimse duymuyormuş abi bizden başka. Bu çok kötü oldu bu arada.
Hey, Morocco.
Ya Kayosuz artık ne diyorsun ya?
No, I'm not from Turkey.
Yapay zeka olabilir mi bunları birazcık? Arkadaşlar skin hakkında kısa yorumum şu şekilde, aşırı güzel bu arada. Gerçekten Valorant'a uzun zamandır gelmiş geçmiş en iyi set olabilir. En iyi skin seti. Kartından tut, Şerifine, bıçağına, her şeyine kadar. Operatörle Phantom'ını da göstereceğim ama onların birazcık yükseltilmesini yapamadık abi. Ama yine de elde göz, nasıl gözüküyor onlara göstermeye çalışacağım. Turdan sonra. Oo.
Önünde.
Abi, abi. <laughs> Kanka ıskalayınca da şarkı söylüyor silah ya. Kaydın. Kaydırmalı story.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Nereye gidiyorsun oğlum? Oy! Dans et, dans et.
Baba çok iyi, çok iyi.
Dans et. Dans et oğlum, mal mısın?
Dans.
Kanka ya, hayır ya. <laughs> Oğlum dans ettirecekti karakteri, dur. Şimdi arkadaşlar Phantom'ın elde görünümünü şu şekil göstereyim ama dediğim gibi yükseltilmediği için, yükseltemediğimiz için çok da bir anlamı yok aslında göstermenin.
Çok çok heyecanlandım. <laughs>
Çok iyiyiz.
Hayır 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 hayır. Baba one tap. Editte dans et dans et dans et.
Aha dans dans.
Y'ye bas, Y'ye bas iki defa.
Oğlum olmadı. Dans edemedim ya.
İncele, inceleye bas. Tamam.
Dans ede... Y değil E'ye basacaksın ya da Q'ya basacaksın. Aa hayır.
Silah inceleye basacaksın.
Öyle miymiş? Tamam.
Vandal atar mısın?
Şimdi abi bunun diğer renklerini gösteriyorum. Uf, Renegade, let's go. Oğlum çok iyi. Oyna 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 oyna. Oy. Aha dans ediyorum, dans ediyorum. <laughs> Gördün mü? <laughs>
Aa biz de de biliyoruz, biz de de biliyoruz. Aa hepimiz de biliyoruz.
Harbi mi lan?
Ha, ben de de biliyordum.
Kanka iyice P U B G Mobile'e döndüm. <laughs> Şimdi arkadaşlar hızlıca bıçakları şöyle bir renklerini ve müziklerini gösteriyorum. Çok güzel. Bence bu çok güzel ya. Direkt default rengi çok iyi. Şerif'in çekme animasyonunu şöyle gösteriyorum. Oğlum sen ne yapıyorsun lan orada? <laughs>
<laughs>
Şerif'in renkleri yok abi. O maalesef R P'miz yetmedi. İnanılmaz pahalı R P'ler. Şimdi başladık.
Vandal alamıyorum.
Niye vandal alamıyorsun sen bana?
Hiçbir şey almadım. Özür dilerim.
<laughs>
<laughs> Sizler de Vatan Game'den çok ucuza V P alabilirsiniz.
Niye alarak söylüyorsun oğlum onu?
He he.
Kız olduğunu düşünüyorlar mı? <laughs> Kanka kız kız zannediyorlar seni.
Ne diyor?
Kanka seni kız zannetmişler, o yüzden soruyorlar.
<laughs> Ne ya?
Allah oğlum ne oldu ya yine?
Oho. Abi, abi video like atıp abone olur musunuz? Lütfen. Bir de vandal.
Şimdi bunun hangi rengini kullanalım?
Pembe.
Oynuyoruz.
Sprey atıyorum. Ananı s**eyim.
Düştü. Oğlum ne yapıyorsun sen orada?
<laughs> Bakın.
Oğlum bir anda çık. Arkadaşlar bu arada operatörü de şöyle göstereyim size. E, yükseltemediğimiz için ayrıyetten Phantom'ı bunları maalesef bu şekilde göstermek zorundayım. Herhangi bir sesleri, eklentileri yok ama yani yükselirse güzel olur diye düşünüyorum.
Çok caz yapma bana. <laughs> Çok güzel abi.
El al ne istiyorsan.
Öyle mi olmuş?
Evet.
Burada kalsam kim ne yapabilir ki bana?
Sol operatör.
Ah lan alıyordum lan. Ace atardım var ya. Ah lan, ah lan, ah lan. <laughs> O sırada ben sanın...
<laughs>
<laughs> Yok mu base? Oğlum oha, can nasıl geldi o kadar hızlı? Dur dur dur. Kanka buçuk pozisyon ace geliyor. <laughs> Bir dakika. Oha.
Dans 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 dans.
Dur dur dur.
Etmiyor.
Etmiyor.
Neye basıyor zaman?
Aa. Herhalde şey, Şerif'te olmadığı için.
Herif de yok.
Şerif'te yokmuş. Aha. Aha.
Dans dans dans.
Oy! Oy! Phoenix'e bak. <laughs> Kanka vallahi P U B G Mobile olmuş oyun. <laughs>
<laughs>
Şu tipe bak. Ama güzel, eğlenceli. İnsanın moralini açıyor yani. Allah!
Ya.
Tıklattı, tıklattı kanka sana. Vallahi tıklattı. Bana da tıklattı ya. Oy. Biçim arka lan. <laughs> Ne yapıyor?
Selamünaleyküm.
Kanka şu an ne oluyor? Bomba düştü. Oğlum ne oldu lan? Bu nasıl bir maç? Aha. Aa, ye bas, ye bas mı?
Dans dans dans. Dans dans dans.
Ye bas. Oy!
Yeah, yeah.
Bir <laughs> çok iyi.